Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Tekrardan karşınızdayız yeni bir video ile daha. Bugün Miss Fortune oynayacağız arkadaşlar elimizden geldiğince.
Tabana kuvvet.
Yanımızda Sona var. Karşımızda Lux ve Ezreal var.
Silahlarım güzel mi? Onlar değil, ben.
Evet, her zamanki gibi minyonları vururken aynı zamanda arkadaki kahramanlara da sektirmeye çalışıyoruz Miss Fortune'da.
Yelkenler fora.
Şöyle bir şifa basacağım. Canım olsun diye. Sonra arkadaki yemişleri yiyebilir. Benim canımda sıkıntı yok şu an. Evet, 2 level olduk. Miss Fortune'un arkaya ilk skillini sektirmesi genelde kritik damage vuruyor ve bayağı etkili oluyor.
Kendine fazla güven. Eğlence başlıyor.
O yüzden minyonlarla adamı aynı hizaya getirip biraz da yakın olması gerekiyor tabii karşıdaki rakibin. Mermimizi sektirirsek güzel bir damage vurabiliyoruz karşıya uzaktan uzaktan.
Sorun değil.
<clears throat> Üçüncü skill'i açtım ikinci olarak.
Namlularım alev alev.
Aşağıya totem bırakmıştık ormancıları gelirse diye görüşümüz olması açısından. Elimizden geldiğince çok fazla dürtülmeden karşı tarafı dürtmeye çalışıyoruz ilk levellerde.
Tabana kuvvet.
Çok fazla saldırıya girmeye gerek yok.
Yani.
Şöyle uzaktan yavaşlatarak. Miss Fortune'da dikkatimi çeken en önemli sıkıntılardan biri manasının çabuk azalması.
Kendine fazla güven.
O yüzden genelde Q skill'ini mecburen kullanmak zorunda kalıyoruz.
Av yok. Para
Şöyle yavaşlatayım adamları. Normal düz vuruşlar, bir de Q skill'i genellikle Miss Fortune'u kullanmak zorundayız.
Yelkenler fora.
Aldığımız itemlere göre tabi mana vereni alırsak bu değişir ama ben mana vereni almayı pek tercih etmiyorum.
Namlularım alev alev. Gözlerinde korku var.
Şöyle bir merkeze dönelim.
Hoşuma gidiyor.
Hem manamızı dolduralım hem bir item alalım.
Sorun değil.
Karşıdaki rakiplere az da olsa bir üstünlük sağlayabilmek için.
Teşekkür.
Çünkü daha onlar henüz merkeze gidip herhangi bir item almadılar. İlk itemle devam ediyorlar. Hızlı bir şekilde koridorumuza ilerleyelim.
Kendine fazla güven.
Şuraya hemen bir totem atalım. Wukong geldi. Hemen saldırabiliriz hızlı bir şekilde. Yavaşlatmaya attım oraya. Wukong girdi Lux'a. Lux bende kaldı. Ezreal'e de damage vurursam şöyle sıçra attım. Maalesef asist de gelmedi. Tam vuruyordum ki yatırdılar. Bir tane asist alsaydık çok daha güzel olurdu ama olsun.
Sorun değil.
Karşıdaki kuleye biraz vuralım. Şuradaki yemişi sona yesin, karşıdaki rakiplere kalmasın yemiş.
Eğlence başlıyor.
Şöyle altınımızı alalım şuradan. Hafiften geri çıkalım. Minyonlara doğru saldıralım. Minyonumuz kalmadı içeride.
Kendine fazla.
Evet, Lux da geldi. Şöyle yavaşlatmayı attım. Evet, Q sektirmeye çalışıyoruz.
Az yok.
Bak, 223 vurdu mesela kritik olarak.
Para da.
Bu da ilk levellerde çok yüksek oluyor. Şöyle bir şifayı bastım. Yavaşlatmayı vurdum. Q'yu attım. Uzaktan dürttüm ama iki kişiler de sona biraz geri çıkmak zorunda kaldı. O yüzden ben de geri çıktım mecburen. Şu an ilk itemimiz tamam.
Eğlence başlıyor.
Youmuu'nun hayalet kılıcı, saldırı gücü, yetenek hızı ve zırh delme veriyor.
Kendine fazla.
Lux'un canı bayağı azaldı. Yalnız kaçtılar. Şöyle bir sektirme deneyebilirdik. Ulti attım orada. Belki bu tarafa doğru gelir diye.
Ben hep önce ateş ederim.
Gelmedi. Geriye doğru kaçtı. Olsun, biraz canını azaltmış olduk.
Tabana kuvvet.
Şu an yemişleri yok. Hemen merkeze doğru gidelim. Youmuu'nun hayalet kılıcını alalım. Sürat çizmemizi de aldık. Karşımızda Lux olduğu için ayakkabıyı aç gözlü cıvasına tamamlamayı düşünüyorum. Çünkü tüm kitle kontrol etkilerinden kurtarıyor bizi. <clears throat> Ejder'e doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle alana attık oraya yavaşlasın diye. Uzaktan uzaktan vurmaya devam ediyoruz. Füze de geldi. Şöyle füzeye vurmaya devam. Hızlandırma skillini bastım. Uzaktan uzaktan vura vura aldık killimizi. Şöyle tekrardan gördüğünüz vurduğu damage'i ilk skill'in hem Lux'a hem
Sorun değil.
diğer karaktere birden vurduğunda ki damage'i görüyorsunuz.
Daha iyi.
Şöyle hızlandırma ayakkabımı bastım öncelikle. İkinci skill'imi de bastım hızlanayım diye. İki tane skill isabet ettirdim ama kalkanını bastığı için kaçtı orada. Yemişleri de yedi şu an, canını doldurdu.
Tabana kuvvet.
Şöyle güzel bir ulti attı Ziggs. Girebiliriz. Ulti de atabilirim oraya, buraya doğru gelirse. Şöyle bir deneyelim. Çok güzel, bizde kaldı. Şöyle sıçramızı atalım. Canımız bayağı azdı. Manamız da yok gibi bir şeydi.
Sorun değil. Ben hep önce ateş ederim.
Koridora doğru tekrar gelelim. Şöyle yemişimiz var. Şurada yemişimizi yiyelim. Manamız biraz artsın. Yeniden kuleye doğru ilerleyelim. Arka taraftan Wukong geliyor gibi. Şöyle yavaşlatmayı attık. Wukong içeriye girdi.
Tabana
Ona onun ultisi tutmadı ama şöyle vurursak iki tane daha çok güzel aldık orada. Ulti yedik. Alır mıyız? Bir tane daha Q attım. Şifa bastı maalesef. Evet.
Orada Camille'i de alırdık ama şifası varmış. Ya Lux şifa bastı ya da Camille bastı. Olsun, sıkıntı değil. Şu an skorda 13-4 öndeyiz. Herhangi bir kule yıkılmış değil. Karşı tarafta da bizde de.
Sağ.
Böyle minyonları kesmeye devam edelim.
Yelkenler fora.
Sağdan Ezreal geliyordu. Şöyle bir deneyelim. Skillini atıp kaçtı.
Sorun değil.
Minyonlara vurup son vuruş atmaya devam edelim. Şöyle totem bıraktım tekrardan. Oranın görüşü çok önemli bu koridorda. Kuleyi yıktık. Şuradaki yemişler de karşı takıma kalmasın. Şöyle yavaşlatmayı attım.
Sağ. Tabana kuvvet.
Geri kaçtılar. 3 kişiyiz şu an. Lux çok güzel tutturdu bize. Sona da tutturdu. Şöyle ultimi attım. Milim canla kaçmıştı ama sona halletti. Şöyle son vuruşu da bana bıraktı. Sona sağ olsun. Evet, güzel ilerliyoruz şu an koridorumuzda.
Yelkenler fora.
Diğer koridorlarda herhangi bir kule yıkılması olmadı şu ana kadar. Şöyle alana attım oraya minyonlara doğru. Bu kuleyi de alırız muhtemelen. Güzel, ikinci kuleyi de aldık. Şurayı da hemen hızlı bir şekilde temizleyip sonuna gitmeyi düşünüyorum. İkinci itemim ebedi kılıç tamamlanmış durumda. Bize saldırı gücü, kritik vuruş ihtimali ve kritik vuruşlardan vurduğumuz damage'in %200'den %230'a çıkmasını sağlıyor.
Kendine fazla.
Şöyle geriye kadar kaçtım gelebilme ihtimallerine karşı.
Gözlerinde tehlike var.
Hemen merkeze dönelim. Ebedi kılıcımızı aldık. Açgözlü çizmelerimizi aldık. Önerilenlere baktım. Ne alayım diye civa olarak devam etmeyi düşünüyorum şu an.
Sorun değil.
Şöyle orta koridordan devam edelim ama yukarıda evet bizim koridora doğru hızlı bir şekilde geliyorlar. O tarafa geçelim. Kulemiz yıkılmasın.
Saldırı altında.
Hemen oradaki minyonları temizleyelim hızlı bir şekilde. Şu an
Sağ.
Lux ve Ezreal görünmüyor.
Yelkenler fora.
Şöyle Ejder'e gidelim yardıma. Ziggs de geldi oraya. Muhtemelen arka taraftalarda orada şu an görüşümüz yok. Ve şu an görüş attı. Evet, Ezreal orada. Ezreal de içeriye görüş attı. Son vuruşu alamadılar. Bizde kaldı. Şöyle şifamı bastım. Lux'a doğru bir saldırayım dedim ama Ziggs ileri fırlattı onu.
Kule yıkıldı.
Şu an Fizz burada tek başına.
Av
Şöyle bir yavaşlatmaya attık. Geriye doğru kaçtılar. Ezreal de gelmişti.
Şöyle uzaktan uzaktan vurmaya devam edelim. Ziggs'ten güzel bir ulti geldi ama bizi kaçtı oradan. Şöyle kuleyi vurmaya devam edelim. Aşağıda Nasus ilk kuleyi yıktı. İkinci kuleye kadar ilerledi. Buradaki kuleyi de aldık. Camille burada, Lux burada. Nasus aşağıda orman kamplarına saldırırken bizim arkadaşlar kovalıyorlar şu an. Onlara yardıma gidebiliriz. Gerçi yardıma da ihtiyaçları yoktur. Bir asist alabilirsek en azından. Olsun, asist de alamadık. Pusmuş durumda, gelirse kaçma ihtimali yok. Zaten herkes bir tane skill atsa orada herhangi bir ADC'nin kaçma ihtimali çok düşük. Ezreal'de kaçamadı. Şöyle yavaşlatmamızı attık. Uzaktan uzaktan vurmaya devam ediyoruz. Ultiyi salladım oraya gelmek isteyen olursa diye. Fiziğe de denk getirmeye çalıştım ama fiziği atmıştı zaten. Camille geldi. Bizim arkadaşlar orada ketenpereyi aldı diyebiliriz. Ama 4 kişinin arasından da kill vermeyiz orada. Şöyle hemen bir merkeze dönelim. Manamız yine bitti. Her zamanki gibi. Aç gözlü civamızı aldık. Üçüncü item olan bombardıman topu için ilk itemlerimizi aldık.
Buraya kadar.
Bombardıman topu da kritik vuruş ihtimalimizi arttırıyor. Saldırı hızımızı arttırıyor ve hareket hızımızı belli bir miktar arttırıyor. Şöyle Nasus'a doğru gidelim. Tek başına Nasus hem stack kastı aşağıda hem de kulelerde ilerledi. Biraz Nasus'un gücünü kırmamız gerekiyor artık. Çünkü ilerleyen zamanlarda Nasus çok kuvvetli oluyor. Şöyle yavaşlatmamı attım. Garen'in gelmesini bekliyorum. Şöyle uzaktan uzaktan vuruyorum. Garen de geldi. Hızlanmamı bastım. İlk skillimi attım. Nasus'un skillini damage olarak yemek istemediğim için çok fazla dibine girmeden uzaktan uzaktan elimden geldiğince dürttüm. Camille orada Wukong'u aldı. Camille'in peşinden gitti. Yani benim geldiğimi görmediği için evet, kaçamadı orada ama Ezreal'in geldiğinde Ziggs ve ben görmedim. Şöyle bir sıçra attım, vurdum. Ezreal de sıçrasını atıp kaçtı. Sıçrası olmasaydı orada muhtemelen alırdık onu. Sıçrasını almış olduk. Bizim de sıçramız gitti.
Yelkenler fora.
Şöyle şurayı temizlemeye devam edelim. Hazır kimse yokken.
Ben.
Yemişimizi yiyelim. Manamız biraz yükselsin.
Aman vermiyor.
Orta taraftan saldırıyor bizimkiler. Hemen şu canavarı çalıya çekip hızlı bir şekilde keselim. Bombardıman topumuz şu an tamamlanmış durumda.
Namlularım alev alır.
Şöyle aşağı doğru ilerleyelim. Çalılarda bir tona gidebilirim. Şuraya Camille Garen'i tutmuş. Onu yalnız bırakmayalım. Destek olalım. Lux ultisini ters tarafa attı nedense. Şöyle manamızı biraz yükseltelim.
Kendine fark.
Civamızı bastık. Sabitlememiz ortadan kalktı. Yavaşlatmamı attım. Şöyle kuleye doğru girip şu kuleyi yıkmamız lazım bir an önce.
Yelkenler
Uzaktan hem minyon dürtüyoruz hem sektirip adamlara vuruyoruz kritik damage'imizi. Elimizden geldiğince. Şöyle ejdere doğru toplanalım diyor Wukong.
Namlularım alev alır.
Şunu da alalım. Biz geldik. Bize şu tarafa doğru yavaşlatmayı attım.
Tabana kuvvet.
Güzel bir ulti attı sonra ardından ben de attım ama oradan kaçmayı başardı Ezreal. Nasus yukarıda, Nasus'a doğru gidebiliriz. Wukong tek başına ejderi alır. Şöyle Camille yine bizim Sona'yı tutmuş burada. Ama bizim geleceğimizi tahmin etmedi herhalde.
Kendine fark.
Şöyle çok güzel bir şekilde orada Sona'yı kurtardık. Bombardıman topunu almaya gidelim yavaştan. Evet, Garen orada 3 kişinin arasında geri kaçması lazım. Bombardıman topumuzu aldık. Sonraki item olarak bir can çalma itemi, Kana Susamış'ı almayı düşünüyorum. Bir ön siparişimizi verdik. Vampir asamızı aldık orada.
Tabana kuvvet.
Tekrardan hızlı bir şekilde orta koridordan ilerlemeye devam edelim. Ortadaki kuleleri, inhibitor kulesinin canı bitmek üzere şu an karşı takımın. Yani barona toplanın diyor ama şu an karşıdaki rakiplerden hiçbiri yatmış durumda değil.
Sorun yok.
Ben barona saldırmak çok mantıklı olmaz bence. O yüzden şöyle bir geri çekilin diyelim. Hiç barona saldırmayın şu an bence. Ortadan saldırmaya devam edelim hızlı bir şekilde. Bu sağ tarafta, Ezreal ortada.
Kendine fark.
Şöyle minyonları hızlı bir şekilde temizleyelim. Çünkü minyonlar çok engel oluyor demin vurduğumuz skill'lere. Şöyle yavaşlatmamızı attık. Garen son vuruşla kuleyi aldı.
Yelkenler fora.
Ulti değmedi. Lux'un ultisi. Böyle minyonları temizlemeye devam edelim. Wukong orada fiziği kovalıyor.
Ben
Şu an son vuruş attım, asist alayım diyordum ama kusura bakmasın Wukong eğer bu videoyu izlerse.
hep önce ateş ederim.
Ezreal ultisini attı. Garen yatmak üzere. Garen maalesef yattı orada. Şöyle hafiften geri çıkalım. Nasus aşağıda Wukong'la kapışıyor. Wukong'a yardım etmeye gidebiliriz. Şöyle uzaktan uzaktan kaça kaça dürtmeye devam edelim.
Eğlence ben.
Şöyle havaya sıçrattı Wukong güzel bir şekilde. Orada tek kill bizde kaldı. Karşı takıma bir tek Lux hayatta şu an.
Sadece bir avuç çaylak.
Şöyle aşağıya doğru ilerleyelim. Şuradaki canavarını karşı takımın hızlı bir şekilde çalalım.
Namlularım alev.
Wukong geldi. Wukong da kalsın. Sıkıntı değil.
Tabana kuvvet.
Hemen aşağıya doğru ilerleyelim tekrardan bizim kırmızımıza. Evet, Wukong da geldi. Yine Wukong'a bırakacağım. Yardımcı olalım şöyle hızlı bir şekilde. Ortada Ziggs ve Sona birlikteler.
Sorun değil.
Yanlarına doğru ilerleyelim yavaştan. Camille geldi oraya. Lux orada. Şöyle yavaşlatmayı attık. Yine Sona'yı yakalamış Camille. Uzaktan uzaktan vura vura Camille'i aldık orada. Ziggs Ezreal'i de aldı. Ve Nasus kill'i de bende kaldı.
Hı.
Şu an 4 tane kahraman karşıda yatmış durumda.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Kana susamışımız tamamlandı. Kana susamış da bize 65 saldırı gücü, %15 can çalma sağlıyor. Hızlı bir şekilde devam edelim. Son item olarak fani hatıratı almayı düşünüyorum şu an. Zırh delme var, saldırı gücü veriyor ve ağır yara açıyor karşıdaki rakipte.
Takımından biri katledildi.
Ortadaki inhibitörleri zaten yıkılmış durumda. Şöyle sağdaki kulesini de hızlı bir şekilde yıkalım.
Tabana kuvvet.
Garen burada, Sona da burada. Karşımızda kimse yok.
Eğlence var.
Buradaki minyonları hızlı bir şekilde temizleyelim. Şu ortaya doğru ilerleyelim. Lux'la Fizzy orada. Yalnız tek başına bulursam zaten muhtemelen kaçamazlar diye düşünüyorum.
Yelkenler fora.
Yine Camille Sona'yla kapışıyor. Evet, Sona'nın peşini bırak.
Ben denge ateşi.
Şöyle sıçrattım hemen hızlı bir şekilde. Son vuruş. Yine bizde kaldı güzel bir şekilde. Böyle yavaşlatmayı attım. Uzaktan uzaktan kaça kaça Nasus'a vurabildiğim kadar damage'i vurdum. Şu an Ziggs ile birlikte 3 kişinin karşısındayız ama geri çıkalım. Şu an gerek yok.
Geri çekil.
Şöyle ejder, kadim ejder çıktı. Şu kadim ejderi kesebiliriz.
Kadim ejderhaya saldır.
Şöyle bir gelsinler diye arkadaşlar işaret yaptım.
Kendine farklı.
Wukong şu an maviyi kesiyor.
Namlularım alev.
Ben başladım yavaştan. Wukong, Garen geldi. Wukong geldi. Hızlı bir şekilde kadim ejderhayı alalım. Ziggs ortada onları oyalıyor zaten. Nasus geldi. Şöyle Nasus'a uzaktan uzaktan vurmaya devam edelim.
Yelkenler fora.
Garen onu kovalasın. Ziggs de orada zaten. Biz ejdere yardım edip ejderi alalım. Şöyle Nasus'la Ezreal geldi.
Rakip katledildi.
Nasus kesildi bu arada orada. Şu an son itemimizi de tamamlamış olduk. Şöyle yavaşlatmamızı attık bize.
Sorun değil.
Evet. Bize attı Camille ultisi. Yani orada benim damage'im Camille'in damage'inden kat kat yüksek olduğu için ve Ziggs de tabii ki yardımcı olduğu için orada beni alabilme ihtimali zaten çok düşüktü. Ezreal'in ultisi de bize çarptı.
Eğlence var.
Şöyle yavaşlattık ve rakip takım teslim oldu. Öyle ultimizi sallayabiliriz herhangi bir yere. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Hemen hızlı bir şekilde oyun sonu ekranına bakalım arkadaşlar. Bütün takımdaki arkadaşlara beğenimizi gönderelim. Evet, 12-1-14 oynadık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda